Selamlar gençler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan hocanız. Bu videomuzda sizlere dokuzuncu sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı videosunu paylaşacağım. Elbette bu videomuz konuşma videosu olacak. Bu yazılı döneminde şöyle yapacağım gençler sizlere. Ayrı ayrı, yani konuşma ayrı, dinleme ayrı ve normal yazılı sınavınızda ayrı ayrı paylaşacağım. En azından böyle karışıklığa sebep olmayız. Çünkü sizler okulda da bunların hepsini ayrı ayrı dönemlerde olacaksınız. Bu şekilde daha etkili olacağını düşünüyorum. Konuşmanın hemen arkasına sizlere dinleme yazılısını da paylaşacağım. Daha sonra da normal yazılıyı paylaşacağım. O yüzden kanalı takip ettiğinizden emin olun. Çünkü diğer türlü videoları kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden hemen şimdi kanala abone olabilirsiniz gençler. Eğer videoyu beğenirseniz videoya like atıp bana destek olmayı da unutmayın lütfen. Umarım çok başarılı bir yazılı dönemini hep beraber atlatırız. Hadi hemen gelin konuşma sorularımıza bakalım. Evet, dokuzuncu sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı, tabii ki speaking yani konuşma sınavımız gençler. Potansiyel çıkma ihtimali yüksek olan soruları sizlerle paylaşacağım. Öğretmenleriniz belki önceden hazırlanın diye sizlere soruları vermiş olabilir. Umarım aynı sorular vardır. Eğer yoksa bile yorumlarda lütfen hocam şu soruyu soracak öğretmenimiz bize diye söyleyin. Ben de en azından yorumlarda nasıl cevap vereceğinizi sizlere söyleyeyim gençler. Mümkün olduğunca çok fazla yardımcı olmak istiyorum sizlere. Evet, konuşmada ne çıkabilir? Birinci sorumuz who inspires you the most? Why? En çok kimden esinleniyorsun ve niçin? En çok sana ilham olan kim arkadaşlar ve bunun sebebini soruyor burada. Burada örnek olsun diye ben Aziz Sancar'ı seçtim. It is Aziz Sancar, yani o bana ne yapıyor? İlham veriyor. He won the twenty fifteen Nobel Prize in Chemistry with two other scientists. They worked on the D N A molecules demiş. Burada Aziz Sancar'ın ne yaptığını söylemişiz arkadaşlar. O kişi bize neden ilham veriyor? Bunun sebebini de bu şekilde söylemiş olduk. Sizler de kendi karakterinizi seçebilirsiniz ya da isterseniz aynı şeyi de burada söyleyebilirsiniz. Bu bizim birinci sorumuz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Think of one of your best friends. En iyi arkadaşlarından birini düşün. Answer the questions ve şu sorulara cevap ver. What does she or he look like? What is he like? Look like neydi? Fiziksel görünüştü değil mi? Neye benziyor? Nasıl biri? What is he like ya da she like? Burada da kişisel olarak nasıl biri? What does he like doing? Ne yapmayı sever? How tall is she ya da he? İşte ne kadar uzunlukta? What color are his or her eyes? Gözleri ne renk? What do you usually do together? Genelde birlikte ne yaparsınız diye bu soruları toplam bir soruya cevap verilmiş gibi ne yapacaksınız? Aslında en yakın arkadaşınızı anlatacaksınız. He is handsome and slim. Yakışıklı ve zayıftır. He is energetic and generous. Enerjik ve cömerttir. He likes playing online games with me. Benimle online oyun oynamayı sever. He is not very tall. Çok uzun değil. He has hazel eyes. Ela gözleri var. We usually study together in the library. Biz genelde kütüphanede birlikte çalışırız. Bakın hemen hemen bütün soruya ne yapmış olduk? Cevap vermiş olduk. Üçüncü sorumuz. Talk about the eating habits of your hometown.
Memleketinin yeme alışkanlıklarından bahset. Yani kısaca diyor ki memleketinde neler meşhur, onlardan şöyle bahset, anlat bize. My hometown is Erzurum. Memleketim Erzurum. It is a place for culture and customs. Kültürün ve geleneklerin olduğu bir yerdir. People of Erzurum love eating meat a lot. Erzurum'un insanı et yemeyi çok sever. Cağ kebabı is one of the most famous dish in Erzurum and it's also popular all around the world. Cağ kebabı Erzurum'un en meşhur yiyeceğidir ve aynı zamanda dünya çapında da popülerdir. Even if it's meat, the people eat cağ kebabı even as breakfast. Et olsa bile insanlar kahvaltı olarak bile cağ kebabını yerler. Ne yaptım burada? Erzurum'un geleneksel yiyeceklerinden, yeme alışkanlıklarından bahsettim. Siz de ya kendi memleketinizi söyleyebilirsiniz veya buradan herhangi bir tanesini ya da bunun aynısını bile söyleyebilirsiniz gençler. Dördüncü sorumuz. Which means of public transport do you like to travel by? Why? İşte hangi ulaşım aracıyla seyahat etmeyi seviyorsun? Niçin diye soruyor. I like traveling by plane. Uçakla seyahat etmeyi seviyorum. Because, burada sebebini söylememiz lazım. Çünkü it's faster and more comfortable. Daha hızlıdır ve daha konforludur diye ne yaptınız? Kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz. İlla uzun uzun bir paragraf olarak yazıp söylemenize gerek yok arkadaşlar. Soru sizden ne istiyorsa istenilenleri verdikten sonra rahatlıkla tam puanınızı alırsınız. Beşinci sorumuz. Which cities in the world or in your country would you like to see? Why? Dünyada ya da ülkenizdeki hangi şehirleri görmek istersiniz? Niçin diye soruyor. I like to see California. Kaliforniya'yı görmek isterim. Because it's one of the biggest city in U S A. Çünkü Amerika'daki en büyük şehirlerden birisidir. And you have great chance to see the celebrities more often. Ve ünlüleri görme şansın daha yüksektir diye söyledim arkadaşlar. Sizler de hangi şehri görmek istiyorsunuz ve nedenini böyle bir cümlede yazabilirsiniz. Önce şu şehri görmek istiyorum. Devamında da because deyip sonra da neden görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Tabii bunları ne yapacaksınız hemen, eğer yapamazsanız Google Translate'ten hemen Türkçesini yazıp bu şekilde arkadaşlar birer cümle hazırlayın kendinize, ezberleyin, sınava hazırlık olur. Altıncı sorumuz, what type of food do you like eating? Ne tür yiyecekler yemeyi seviyorsun? Do you prefer having homemade food or eating out? Ev yiyeceklerini, ev yapımı yemekleri mi seversin yoksa dışarıda yemeği mi tercih edersin diyor arkadaşlar. Burada kısa bir şekilde I like eating meat, et yemeyi severim ya da I like eating vegetables diyebilirsiniz. And I prefer having homemade food ve ev yiyeceklerini yemeyi tercih ederim diye kısa bir şekilde söyleyebilirsiniz. Yedinci sorumuz, have you ever visited a historical place? Hiç tarihi bir yer ziyaret ettin mi? If yes, where? Evet, eğer evetse Neresi? Give some information. Biraz da bilgi verin diyor burada. Tarihi yer ziyaret ettiyseniz işte neresi, orası nasıl bir yer, bunları söyleyeceksiniz. I went to Çatalhöyük last year. Geçen yıl Çatalhöyük'e gittim. It's an interesting ancient site. İlginç bir antik site. It is close to Konya. Konya'ya yakın. They built Çatalhöyük around seven thousand five hundred B C. Milattan önce yedi bin beş yüzlü yıllarda Çatalhöyük yapılmış. seven thousand to ten thousand people lived there. yedi bin ile on bin kişi arasında insan orada yaşadı. There were houses but there were no public buildings. Orada evler vardı ama halk binaları yoktu. Yani halk binaları dediği belediye, kütüphane vesaire yoktu. And there were no streets in Çatalhöyük ve Çatalhöyük'te hiç cadde de yoktu. There weren't any footpaths or streets between the houses. Evler arasında patika, yani yürüyüş yolları veya caddeler yoktu demişim arkadaşlar. Burada Çatalhöyük hakkında uzun uzun ayrıntı vermişim ama sizlerin bu kadar detaylı ayrıntı vermesine gerek yok. Sadece işte şurayı ziyaret ettim, şöyleydi böyleydi diye söyleyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi Google Translate'ten açıp oradan da bir şeyler yazıp çevirebilirsiniz arkadaşlar. Evet gençler, yaklaşık yedi tane konuşma sorusu hazırladım çıkma ihtimali yüksek olanlardan ama bunların dışında eğer önceden öğretmenlerin size verdiyse ve hala hazırda onlara çalışacaksanız ve o yüzden buraya geldiyseniz ve bunların içerisinde yoksa bu soruların içerisinde lütfen hemen yorumlara yazın. Böylelikle ben de elimden geldiğince sizlere birkaç açıklama yazayım. Konuşma videolarının arkasına hemen dinleme videolarınız da gelecek gençler. Daha sonra da yazılı videolarınız gelecek. O yüzden ne yapıyoruz hemen? Videoya abone olup kanalı takibe alıyoruz. Ve böylelikle yazılılarda yüz alma şansını kaçırmıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.